Kanal D ekranlarında yayınlanmaya başlayan ve ilk bölümüyle 22 Şubat Salı akşamı izleyicilere merhaba diyen Üç Kız Kardeş sosyal medyaya damga vurdu. İclal Aydın'ın aynı adlı eserinden televizyona uyarlanan yapım, Ayvalık'ta yaşayan üç kız kardeşin hayat hikayesini anlatıyor. İlk bölümüyle dikkatleri üzerine çeken dizide kız kardeşlerden Türkan'ın dramı bu kadarı da olmaz dedirtti. Evlendiği ilk gece kayınvalidesi tarafından aç bırakılan ve darp edilen Türkan'a karşı seyirci sessiz kalamadı. Dizinin bu sahneleri ise sosyal medya üzerinden yorum bombardımanına tutuldu. İzleyicilerin birçoğu sahneleri abartılı bulurken dizinin ilerleyen bölümlerinde Türkan'ı neler beklediği de fazlasıyla merak konusu oldu. Başrollerinde İclal Aydın, Reha Özcan ve Berker Güven'in yer aldığı dizi Salı akşamları Kanal D ekranlarında izleyiciyle buluşmaya devam edecek.